Sana söylemeyi çok istedim. Ben Zeliha'yı seviyorum. Bakacağız. Hadi kapat, arayacağım ben seni. Güray aradı. İş tamam. Para da büyük para. Şimdi sen söyleyeceksin. Kavga etmeye devam mı edelim? Yoksa gidip paramı kazanalım.
Yakıştı ama ha bir hava kattı.
Evet. Yani ben kutuyu taşımayayım diye çıkarayım dur.
Ya tamam bir şey demedik, yakıştı dedik. Güzelsin işte. Neyse. Bir şeyler söyleyelim.
Ha ne oturuyorsun sen bu saate kadar?
Benim kafaya vurdu.
Kalk yürü.
Sütünü bitirmedi.
Yatağın üstünü.
Ya bitir, az kaldı hadi.
Saat kaç haberin var mı senin?
Özlem. Telefon çalıyor. Açmak istersen.
Alo.
Abla. Abla, Devran abinin annesi geldi. Arayacaksınız, gelecek falan diyor. Çabuk gel lütfen, cadı bir kadın gibi. Senin mağazada çalıştığını da öğrenmiş.
Tamam tamam bekleyin hemen geliyorum tamam.
Ya ne oldu yine?
Anne eve gitmiş çocukların yanına. Mağazada çalıştığımı da öğrenmiş.
Ne?
Ablacığım ne tarafa gidiyoruz?
Şey, siz sürün ben tarif edeceğim. Ne olur affedin. Hoşça kalın.
Ne diyorsunuz siz? Farkında mısınız?
Biz ablamızı bırakmayız. O da bizi bırakmaz. Yani bence siz çıkın gidin buradan.
Bela oldunuz oğlumun başına bela. Bir düşmediniz yakasından. Rahat yaşatmadınız evliliğimi ya. Ne istiyorsanız vereceğim diyorum. Evse ev, paraysa para. Bir rahat bırakın evladımı ya.
Onu da al git. Rahat bırak bizi.
Ablam.
Abla.
İyi misiniz?
İyiyiz abla, olabildiği kadar iyiyiz işte.
Merak etme, yemedik kardeşlerini. Maşallah zaten dilleri de pabuç gibi.